Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci dersimize devam ediyoruz. Şimdi bir şey dikkatimi çekti. Alt W yaparak şöyle bir ekranımızı küçültelim. Şöyle yapalım. Perspektife geçelim şuradan. F üç. Bakın e, dikkatimi çeken şey şu. Şurada görmüş olduğunuz siyahlıklar arkadaşlar. Bilmiyorum net görebiliyor musunuz? Bakın Shift F yapayım bu arada. Şu siyahlıkları görüyorsunuz. Normal şartlarda bunların olmaması lazım. Bu tarz bir problem genellikle e, ya ölçüsel bir problemdir ya da merkezden uzaksınızdır. E, bunlardan biridir arkadaşlar problem. Bir isterseniz e, merkeze yaklaştırma olayını bir deneyelim. Bunun tamamını e, C T R L A ile yapıp grup yapıyorum. W'ye basıyorum. Move komutunu açıyorum yani. Şuradan merkeze getirdim. Aslında merkezden uzak değilmişiz. E, dolayısıyla bu neyi gösteriyor? Şuradan grubu dağıtalım. Ölçüsel bir problem olduğunu gösteriyor. Şimdi e, peki biz bu problemi nasıl düzelteceğiz? Normalde böyle görmememiz lazım. Görüyorsunuz. Şurada gördüğünüz siyahlıkların olmaması lazım. Bunu düzeltmenin bir yolu var arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere göstereyim isterseniz. Buradan perspektife gelip perspektiften de Viewport Clipping'i açıyoruz. Viewport Clipping'i açınca bakın hemen düzeldi. Eğer düzelmezse, bakın düzelmezse sağ alt tarafta bulunan şu butonu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an oynattığım yer şurası. Bunu hareket ettireceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk açıldığında normal şartlarda şöyle gelebilir. Şöyle yapalım. Hatalıyken bir bakalım. Hafif hafif yukarı doğru kaldırıyorum. Bakın. Düzeldiği an bırakabilirim. Gördüğünüz gibi şu an ekranda dönüyorum. Problem var mı? Görüyor musunuz burada herhangi bir problem? Yok. Bu şekilde düzeltebiliriz arkadaşlar. E, aklınızda olsun. Şimdi dilerseniz bu düzeltme işleminden sonra e, kaplama kısımlarına geçeceğiz. E, kaplama kısmına geçmeden önce şu kısım biliyorsunuz zemin. E, zemin yolla bir e, durumda. Ben bunu istemiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım bunun için? Bir tane yol çizeceğim arkadaşlar buradan. Şöyle geliyorum bakın. Tıkladım. Ardından şuraya kadar şöyle yaklaşık ortalı bir şekilde gidiyorum. Ve tıkladım tekrardan. Ardından şunu seçiyorum arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra fillet vereceğim. Şöyle. Tekrardan bakalım. Bu arada bunu da seçip şu şekilde sevgili arkadaşlar outline vermeyi düşünüyorum. Outline'ı C T R L Z yaptım. Geriye aldım. Şimdi center'ı seçersem merkezden itibaren her iki yana doğru açmaya başlayacak. Bu benim işimi daha çok görecektir. Öyle düşünüyorum. Şimdi şöyle yaptım. Ee, bu arada şöyle bir şey yapabilirdik. Bunun devamı olabilirdi. Yani şurada görmüş olduğumuz bölüm. Biraz geri gelelim. Tekrardan seçiyorum bunu.
Şuradan itibaren açıyorum. Şurası yaklaşık olarak iyi arkadaşlar. Şu bölüm. Görüyorsunuz. Ben bu bölümü şöyle hareket ettirmek istiyorum. Şöyle hareket ettirelim. Aynı zamanda şunları da seçelim. Şöyle şu bölümü çıkartıyorum. Onu da bu tarafa doğru hareket ettiriyorum. Yani yolun şu kısmını gayet güzel bir şekilde yapabilmek adına. Biraz içeriye geçebilir. Problem değil. Şunu şöyle düzeltebiliriz arkadaşlar. Evet, bu benim için yeterli şimdilik. Şurayı sileceğim. Neden sildim? Çünkü bu yol böyle devam etsin arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle çekiyorum. Hatta şöyle, şöyle yapabiliriz. Sağ tık corner diyorum. Bunları köşesel yaptık. Köşeye doğru çekiyorum şöyle. Evet, tam yakalamıyor snaplerden kaynaklı. Problem değil. Şöyle çekelim. Tekrardan top ekranına geçiyorum. Bunu nereye doğru? Şöyle. Bakın şuraya getirdim. Peki bunu ne yapacağım? Bunu da sağ tıklıyorum. Corner diyorum. Bunu da şuraya getirelim arkadaşlar. Burası zaten ee, bu kısım şöyle. Şuradan şöyle bir parça atıp devam edebiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla şöyle yapalım. Bir tane create line diyorum. Şurayı seçiyorum. Yaklaşık olarak şurayı seçtim. Şöyle yaptım. Ve şöyle yaparak devam ettim. Burada ne yapacağım peki? Bir kere şu düzgünse şunu biraz düzeltelim şöyle hafiften. Ardından şunu şöyle çekiyorum arkadaşlar. Köşe kısmını şu şekilde. Yaklaşık olarak görüyorsunuz. Ve buna ne yapıyorum? Fillet veriyorum. Fillet verdiğimde gayet güzel olacak. Şunu da şöyle yapalım. Belki yolun devamı şöyle olacaktır. Evet. Şimdi Alt Q yapıyorum arkadaşlar. Neye ihtiyacım var? Sırada şu parçaları birleştirmeye. Evet diyorum. Bunu biraz daha belki bakın çekebilirim. Çekersem şurası bozulacağı için corner. Şurayı da corner yapıyorum. Şimdi şöyle hizalayabilirim. Bakın yine bozuldu. Şöyle yapalım. Evet, tahmini olarak. Şimdi tekrar bakalım. Şimdi burada nasıl bir hatamız var? Bunlar yukarıda olmuş. Yine snap kaynaklı. Problem değil. Hemen aşağı doğru indirelim.
Zaten ne yapacağız? Birleştireceğiz orayı. Sağ tık corner. Problem yok gibi. Bu bizim yolumuz olsun arkadaşlar. Bu arada şurası ee, biraz uç noktada. Sağ tık corner. Onu da şöyle hizalayalım. Ve buna ne yapıyorum? Extrude veriyorum. Şöyle arttıralım bakalım. Bu bayağı dipte olmuş. Şunu sıfırlayalım. Front. F üçe bakıyorum. Evet, bayağı bayağı dipte olmuş. Bu arada bazı hatalar da var. Şuralar özellikle mesela. Sağ tık corner'a çeviriyorum hepsini. Tekrardan düzeltiyorum. Şu an düzeldi. Problem yok. Düzeldi ama burası bozuldu değil mi? Problem değil. Sağ tıklıyorum. Burayı hemen smooth yapalım. Veyahut sağ tıklıyorum. Burayı Bezier yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Eğer bu işimi görmezse yine her zamanki gibi şunu aşağı doğru indirebilirim. Hiç problem değil. Şöyle çekebilirim. Ardından da fillet yaparım. Gayet güzel. Şimdi front ekranından hemen yukarıya doğru bu düzeltmeyi gerçekleştiriyorum bakın. Şuradan da sıfır virgül iki yaptım. Yani diğer yol çizgilerimiz vesaire geçmeyecek şekilde. Evet. Gayet güzel. Şimdi bununla bitmiyor tabii ki. Bizim e, yolumuz aynı zamanda buranın dışında nerede var sevgili arkadaşlar? Şurası da yol sonuçta, takdir edersiniz. Buranın da hani düzgünce yapılması lazım. Dolayısıyla bizim yapabileceğimiz bir diğer işlem şu. Şuradan tıklıyorum. Şuraya kadar geliyorum bakın. Tıkladım. Yine aynı mantık. Seçiyorum. Aşağı doğru inelim. Outline yapıyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu hemen şu noktaya çekelim. Bunu da şu noktaya gerekirse çekelim. Veyahut e, bunun noktası tam olarak burada değil. Corner yapıyorum tekrardan. Nereye? Şuraya göre referans alacağız. Şu bölüme göre arkadaşlar. Olduğu gibi kalabilir. Corner. C T R L A sağ tık corner. Tamamını corner yaptım bu arada. Şunu da şöyle çekelim. Tamamdır. Şimdi ben bunu yaptığım işlemleri C T R L S deyip kaydedeceğim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şu extrude'u şunun üzerine tut sürükle bırakla atıyorum. Bakın kopyaladım. Bunu da yine ne yapıyorum?
Aynı hizaya getireceğim. Nereye? Şuradaki parçamıza. Şimdi gördüğünüz gibi ne oldu? Gayet güzel bir şekilde. Bu arada biraz yukarıda mı oldu acaba? Şu iki parçayı tutup Alt Q yapalım. End Isolate. Beraberinde şunu da seçiyorum. Alt Q. Şöyle yaklaşıyorum, hani şeyde problem var mı? Bu biraz yukarıda, bakın, görüyor musunuz? Şöyle kaldırdım. Şunun üzerinden de şu extrude'u sildim. Neden böyle bir şey yaptım? Tam olarak hizalamak için arkadaşlar. Evet. Şimdi buna yeniden extrude veriyorum. Aynı extrude'u buna da veriyorum. Şu an problem olacağını sanmıyorum. End isolate Shift F. Şöyle yapalım bakalım. Test render alalım. Yol çizgilerimiz görünüyor. Hani yol çizgilerinde falan problem var mı diye bakmak istedim. Şu an herhangi bir sıkıntımız görünmüyor. Dilerseniz hemen M'ye basalım ve materyal editörümüzü açıp bir tane hemen asfalt materyal oluşturalım basitçe. Detayına gireriz. Şöyle bitmap diyelim. Masaüstü. Buradan da workshop klasörümüze geliyorum. Burada asfalt malzemelerim var. Şunu kullanacağım şimdilik. Materyali göster. Blur değerini sıfır virgül bir yapıyorum. Ve bunu şuraya atıyorum arkadaşlar. Şöyle seçelim tekrardan. Bu arada yanlış yere attım sanırım. Perspektif. Evet, yanlış yere attım. Şöyle yapalım. Hide selection. Şu an bakıyorum mesela. Viewport clipping, hemen şunu açalım. Evet, bakın düzeldi. Malzememi atıyorum. Ardından ne vereceğim? U V map. Hemen ardından yaklaşık beş metreye beş metre yapıyorum. C T R L S dedim, kaydettim bu sahneyi. Aynısını şuna atıyorum ve M'ye basıp bunu da buraya atıyorum. Bakın ne yapmış oldum? Böylelikle yol malzememi atmış oldum. Sorunsuzca. Şimdi M'ye basalım. Hemen hızlıca ana kaplamalarını atıyorum arkadaşlar. Şu malzemeye geçelim. Buraya da standart yine bir V-Ray materyal atıyorum. Diffuse kanalından bitmap. Buradan da çim malzemesi. Yine sıfır virgül bir yapıyorum burayı bu defa. Bunu da sevgili arkadaşlar şuraya atıyorum. Görmüş olduğunuz parçamıza. Şunu poly yapalım. Ve beraberinde U V map ekleyelim.
on metreye on metre yaptım. Yaklaşık olarak and isolate. Belki biraz daha küçültülebilir. beş, beş gibi. Evet, gayet iyi. Şimdi şu iki parçamızı hemen Alt Q seçelim. M'ye basıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Kaldırım kısımlarımız. Şimdi kaldırım için elimizde bakalım. Şunu atayabiliriz. Yine sıfır virgül bir değerini giriyorum. Blur değerini neden küçülttüğümü biliyorsunuz. Ee, daha kaplama kaliteli ve düzgün görünsün, keskin görünsün diye arkadaşlar. Hani, e, belki hatırlamıyorsunuzdur. Yine tekrar söylemek istedim. U V map'i seçelim şöyle. Box diyorum. Burası işte beş metre, beş metre, beş metre. Bakalım bunun büyüklüğü nasıl duracak? İyi gibi, sizce nasıl bilmiyorum ama sanki iyi gibi. Yani, e, boyutu falan. Shift F yapalım bakalım. Bu arada bakın şu viewport clipping'den kaynaklı arkadaşlar. Onu ayarlamamız lazım. Duruma göre bakacağız. Evet, gayet güzel. Şu an gayet güzel arkadaşlar. Şimdi şu an fiziksel kameradan bakıyoruz biliyorsunuz. Fiziksel kameradaki şu olayı sıfırlayalım, vertical tilt'i, ve perspektife geçelim. P'ye basalım, perspektife geçtim. Ardından bir tane ne çiziyorum? Şuraya target kamera çiziyorum. C T R L C yapıyorum, C yapıyorum. Şu an bulunduğum açıya target kamera yerleştirdim. Peki target kamerada neydi? Sağ tıklayın arkadaşlar. Şöyle Apply Camera Correction, kamera seçiliyken. Bakın o da perspektif düzeltmesi yapabiliyor şu şekilde. Ee, hani target kamerada daha açık görebileceğinizi göstermek adına yerleştirdim. Hem de Apply Camera Correction nasıl yerleştirilir görmeniz için. Select Camera, Guess Vertical Tilt deyip düzelttim. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste yine malzemelere devam edeceğiz. Ee, yol malzememiz böyle olmayacak arkadaşlar. Yine üzerine e, V-Ray Blend malzemesi vesaire uygulayacağız. Yol çizgilerimiz e, üzerinde aynı zamanda. Sonrasında peyzaj, arabaların e, eklenmesi, binanın kaplanması falan derken sahnemizi bitireceğiz inşallah. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.